Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Siz de bu şekilde eski oyunları nasıl oynayabileceğinizi merak ediyorsanız bu video tam size göre. Bugün bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi eskiye dair bütün oyunlar neredeyse burada. Daha fazlası da var. En favorimiz Mario da burada. Bunu yapmadan önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Google'a giriyorum ve Emupedia yazıyorum. Girdikten sonra gördüğünüz gibi karşıma çıkan ilk siteye tıklıyorum. Normalde öncelikle burada üç tane seçenek çıkıyor. Windows doksan üç, doksan altı ve doksan beş diye. Ben doksan beşe girdiğim için bu şekilde kaldı. Ama bunu nasıl değiştirebileceğimizi de göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü eski oyun mevcut. Örneğin Mario'ya çift tıkladığımda bunu oynayabiliyorum. Geldim buraya. Space'e basıyorum. Bakın şu an başlattım oyunu. Normal klavyeyle oynuyorum. Bu şekilde. İsterseniz Space ile, isterseniz klavyenin yukarı tuşuyla zıplayabiliyorsunuz. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Diyelim ki sıkıldım, buradan çıkıyorum. Diğer oyunları da deneyebilirim. Eğer derseniz ki hani ben bu temada kaldım, çıkamıyorum. Onun için de yapmanız gereken sağ tıklıyorum kla-, e, mouse'umla. Tema seçeneğinde bakın. Windows üç nokta bir, doksan beş, doksan sekiz. doksan sekize tıklıyorum ve direkt olarak doksan sekize geldi. Burada da Mario var. Bütün, a, farklı ya da hani eksik olan oyunlar da burada mevcut oluyor. İstediğinize tıklayıp oynayabilirsiniz. Bu şekilde bir nostalji yaşayabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.